Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte arkadaşlar DAN THE MAN oynayacağız. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır yoktum. Neden? Çünkü arkadaşlar ben köydeydim. Köyden geldim şimdi. Sizin için de bir video çekmek istedim. Video şu an mikrofon var. De açıl, açıl susam açıl. Arkadaşlar Dan The Man'le beraber olmak istedim sizinle. Şu an 3. bölüme geçtim. 3. bölümden sizlerle birlikte olmak istiyorum. Arkadaşlar bunun çok fazla serilerinin gelmesini istiyorsanız da like'ınız benim için değerlidir. Çünkü ben de bunun seri gelmesini çok istiyorum. Şimdi şöyle bir hareketler öğrendim. Biraz ve onlarla vuruyorum. Seviye gittik, ilerleme kaydedildi. Arkadaşlar ben oyunu falan beri oynuyordum. Bu oyun eski bir oyun. Eski değil, 2016 2015'te mi ne çıktı arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte bunun serisini çok fazla istiyordum. Siz de eğer bunun serisinin gelmesini istiyorsa like atmanız değerlidir benim için. Like atıp abone olmayı da unutmayın yani. Her neyse bayağı bir konu, biraz sessiz olalım. Bir dakika oldu. Arkadaşlar en fazla 6 dakika çekme var. Neden? Çünkü depolamam galiba az. Tam biliyorum abicim. Hadi. Satın almayacağım. <clears throat> Ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Robotları, bossları falan kestim. Şu an videoda şey yapmıyorum. Aha bak boss geldi arkadaşlar. Neyse attım. Saçma sapan şeyler var. Hadi başladım. Vuramıyorum. Sen arkadaş zıpladığında biz de zıplamamız gerekiyor. Çünkü canımız gidiyor maalesef. Oba. Bunun yakınına alacağız galiba biz. Dur. Çek şu an. Bakın canımız gitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tamam. Hadi. Biraz dövelim. Döv, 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 döv.
Bir bölümde de bir tane daha boss gelecek. Of. İkinci sezonda gelecek galiba. İkinci sezonda neyden diyorum ben ya? Tamam. Şey işte. Adı neydi onun? Öbür bölümde geldi öbür boss'ta. İkinci sezon ben. Tamam. Patlı. Patlı. Hiçbir şey kalmadı. Yani atlayalım bunu da. Adam arkadaşlık sıktı. Adam bir telefondan aradı. Devam edelim. Arkadaşlar ben de bunun seri gelmesini çok istiyordum. Like atarsanız sevinirim. Yani daha Team serisini gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterlidir. Berry bir tane oyunda vardı bu adam. Bir tane oyunda vardı o adam. O kardeşim. Güzel hareket. 250 şunu da geliştireyim. 100 lira kaldı. Tamam, 100 lira kalsın. Cebimizde dursun. En fazla 6 tane çekebiliyorum. Ana hikaye. Arkadaşlar videoyu yarıda keserim, kusura bakmayın. Tamam. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.